Heyecanla beklenen maç başlıyor. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyun bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Şansını üst tarafta. Gol, gol, gol. Gol geldi, gol geldi. Yerden yuvarladı. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Bunu da kurtardı. Top bombaya döndü. Maç başından beri rakibini... Maç şimdi 2-2. Top direkten döndü. İyi vurursa gol olur. Vurdu ve gol. Topu çekişme had safhada. Üstten gol peşinde. Yok böyle bir gol. Ateşli top geldi. Kurtar. Maç 4-3. Süper güçler hala var. Gol geldi. Gol. Çift gol. Allah'tan bu gol ikilik değil. Yerden bir şut. Top ağlarla buluştu. Fark açıldı. Ama süper güçler örümcek ağlarını temizledi. Büyük kafa kullandı. Güzel bir maç izliyoruz. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Risk alıyor ve gol için saldırıyor. Ceza sahası bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Direkten döndü. Mağlup oyuncu erken pes etti. Topu 90'a astı. Maçta ekstra süre kullanıldı. Güzel şut. Güzel bir kafa vuruşu. Top direkten döndü. Şansını kafayla denedi. Önce rakibini durdurup sonra golü kendi kalesine attı. Alta doğru vurdu. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Sürekli 90'ı görüyor. Maçın son 30 saniyesi. Çivi gibi çaktı. Süper güçler hala var. Üstten gol peşinde. Direkleri dövüyor. Zıp zıp zıplıyor. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Bu gole şapka çıkar. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Rakibini şaşırtarak inanılmaz bir gol. Nefis. Maçın son düdüğü yaklaştı. Havadan vuruş. İki oyuncu da gol gol, top filele. Oyuncu buz kesti. Buz top kullanıldı. Top dağlara taşlara git. Hakem son düdüğü çaldı.